öncelikle yani dava başlıyor ama e, on yıl üzerine başlayan bir dava, iki bin on birde yaşandı olay ve e, bu süre içerisinde dava neden açılmadı, neden başlamadı? Önce oradan başlayalım.
Ee, aslında toplumsal olaylarda hayatını kaybeden pek çok kişi e, de yaşadığımız bir şey bu. E, davaların açılmaması, e, ya hiç açılmaması ya işte gecikmeli açılması, gerçek faillerin yargılanmaması ve sürecin cezasızlıkla sonlanması. E, o kadar çok kez benzerlerini yaşadık ki Metin Lokumcu davasında da benzer şeyler yaşıyor, yaşadık, yaşıyoruz. E, ama gerçekten on yıla bir ay kala ilk duruşma olacak. Bu kadar geç açılan az sayıdaki davadan biri. Yine de onu ifade edeyim. E, ne oldu? İşte sık sık savcı değişti. E, yani işte Hopa'daki bir dizi insan tanık olarak dinlendi. Gerçek tanıklar bile araştırılmaksızın. E, bir sürü yazıldı, çizildi. Her taraf evrak. Hani sanıyorum bir on klasör falan evrak var dosyada. E, oysa ki e, bu ölümün, Metin Lokumcu'nun hayatını kaybetmesinin o gün orada kullanılan kimyasal gazlardan kaynaklandığı çok zaman önce, daha iki bin on ikide ispatlanmıştı. Türk Tabipleri Birliği'nin raporuyla. E, Türk Tabipleri Birliği'nin raporundan sonra e, işte dosyayı inceleyen Adli Tıp Genel Kurulu da e, e, buna hayır diyemedi. Daha mahcup, daha utangaç bir ifadeyle olsa da aslında e, Metin Hoca'nın ölümünde e, kimyasal gazların etkili olduğunu kabul etti. iki bin on iki iddianamenin düzenlenme tarihi iki bin yirminin son ayları. Bu kadar zaman içinde ne oldu? Bunun hukuki, e, fiili, mantıki, insani hiçbir açıklaması yok.
Ee, peki yani polisler hakkında özellikle bir yani başından itibaren hem polisler hem oradaki e, mülki idare yöneticileri hakkında bir e, dava açılması talebiniz vardı. Sanırım ilk aşamasında e, yetkisizlik, görevsizlik kararları e, verildi. Çokça rastlanan bir şey e, özellikle bu tür e, soruşturmalarda. E, yani siz bu süre içerisinde nasıl bir e, şeyle karşılaştınız e, hukuki bakımdan ve bugün ne bekliyorsunuz?
Hı hı. Evet, bu kısmı da aslında işte e, maalesef hep alışageldiğimiz şekilde ilerledi. E, hepimiz biliyoruz ki o gün e, orada, o meydanda, Hopa Meydanı'nda o kimyasal gazları Metin Lokumcu'yu öldürecek şekilde kullananlar da, e, oradaki pek çok arkadaşımızın işte kafası e, başta olmak üzere, yani öldürücü bölgeleri başta olmak üzere yaralanmalarına, yaralanmasına neden olanlar da, e, işte gazı bu kadar ölçüsüz, nefes alamaz e, hale gelecek şekilde kullananlar da, e, Bir e, otelin e, çatısı yanmıştı mesela. E, işte job e, ve işte fiziki darbe var. E, Hopa'da malum işte sol sosyalist e, oyların olduğu bir yer e, ve orada bir gövde gösterisi yapmak istiyor A K P. Peki tamam. E, fiziki olarak e, sınır kapısında olduğu için transit yolun olduğu bir yer malum. Miting alanının yapılacağı yerle e, basın açıklamasının yapılacağı yer arasında koskoca bir transit uluslararası yol var aslında Hopa'nın kendi caddesi dışında. Dolayısıyla aslında e, karşılıklı olsalar da iki yer birbirine hayli uzak. E, sabah saatlerinde basın açıklaması yapmak için e, toplanıyor insanlar ki bundan daha olağan ne olabilir? Bir başbakan bir ilçeye ne zaman gelir? Ama onun dışında HES'ler ki o dönem e, gerçekten e, şimdi de öyle ama HES'lerin çok kanadığı zamanlardı. E, en ufak dereye HES yapılmaya kalkışılıyordu. Öyle tarihlerden söz ediyoruz iki bin on bir derken. E, çay, çayda kota. Dolayısıyla bölgenin, şehrin kendine özgü sorunları var. E tabii ki bu memlekete ilişkin söyleyecek sözleri de var. Sabah buluşuyorlar, on buçukta buluşuyorlar. E, Karadeniz'e yakışır bir biçimde e, horonlarla devam ederken müdahale de başlıyor. E, Başbakan öğleden sonra geliyor. Başbakan gelmeden önce sokakların temizlenmesi talimatı veriliyor. İşte bu talimatı alanlar da e, sokakları süpürme pahasına en sert şekilde müdahale ediyorlar. Bu nedenle de sadece o gazı atanlar değil, oradaki çevik kuvvet e, üyeleri değil, aynı zamanda bu zincir içinde bu talimatı verenler, e, sekiz saat boyunca e, işte devam eden e, Hopa olayları dediğimiz şey sekiz saatlik bir şey. Metin Hoca'nın kaybı, e, kaybı sonrasında basın açıklamasına başlangıçta gelen yüz elli kişilik e, topluluğun yerini bütün Hopa alıyor çünkü. O yüzden sekiz saat sürüyor. İşte bu sekiz saat boyunca yaşananlar e, sadece oradaki işte e, çevik kuvvetin yargılanmasıyla hakkaniyetli bir sonuca ulaşamaz düşüncesiyle bu hiyerarşi içinde bu emir talimat zincirini e, oluşturanların hepsiyle ilgili şikayetçi olduk. E, bu şikayetler sonrasında senin de söylediğin gibi işte bu soruşturma izni laneti yine karşımıza çıktı. Oysa söz konusu olan e, işkence olunca soruşturma izni alınmaması gerekir. En azından kanunda böyle yazar. E, yaptığımız şikayetler önce birbirinden ayrıldı, ayrı dosyalara girdi, ayrı numaralar aldı. Soruşturma izinlerini vali için filanca, İçişleri Bakanlığı için falanca derken farklı farklı şehirlerde farklı farklı idari birimler yürüttü. Bu kararların önemli bir bölümü tebliğ edilmedi. Hani peşinden koşturarak, yakalamaya çalışarak geçen yıllardı bunlar. Sonuç olarak hepsiyle ilgili, yani bu hiyerarşinin üstünde olan herkesle ilgili soruşturma izni verilmemesi kararı verildi. Bu da yine maalesef ki çok alışık olduğumuz devlet geleneği haline gelmiş bir durum malum. E, işte şimdi dava açılanlar kaldı, yani hiyerarşinin daha altındakiler. Yani Artvin e, İl Emniyet Müdürü ile Hopa İlçe Emniyet Müdürü ve işte e, alanda görevli olan polisler kaldı. E, toplam on üç kişiye dava açıldı.
otuz yedi kişi hakkında da kovuşturmaya yer olmadığı kararı verildi. E, onlarla ilgili de iç hukuk yollarını tüketip Anayasa Mahkemesi'ne gittik. Bir de Anayasa Mahkemesi önünde öyle bir dosyamız var. Ama on üç kişi değil, e, otuz yediyi de ekleyelim, kırk, elli, altmış kişi yargılansa da aslında e, bu gerçek bir adalete ulaşmak için yeterli değil. Sayının azlığı çokluğundan ziyade hem bu kararı verenler, başbakan gelmeden bu sokakları mutlaka boşaltmanız lazım diyenler, işte bir gün sonra evet kararı ben verdim, müdahale emrini ben verdim diye Hopa Kaymakamı'nın açıklaması var mesela. Keza işte stoklardaki gaz bittiği için bunu övünen açıklamaları var işte valinin vesaire. Tüm bunlara rağmen onların yargılama sürecinin dışında bırakılması e, tabii ki meselenin bir boyutu. Bir diğer boyutu da açılan davanın, ben ona görev sanma kabiliğinden dava açıldı demeyi tercih ediyorum. E, e, suç isnadı, taksirle ölüme sebebiyet vermekten açıldı dava. Oysa ki taksirden söz edemeyiz. Burada ancak kastan, kasıttan söz edebiliriz. E, sokakları süpürme talimatının şiddetiyle e, ve bu talimatın sertliğiyle hepimiz bunu tahmin edebiliyoruz tabii ki. E, bu siyasi iktidarla, e, iktidarda yaşarken. E, işte onun verdiği hararetle diyelim, e, sokakları süpürmek için tırnak içinde e, insanların canına okuyorlar tabiri caizse. Metin Lokumcu'yu da kaybediyoruz böylece. E, dolayısıyla burada yargılamanın e, taksirle e, aslında sonuçlarını öngörmeden e, işleniyormuş gibi açılıyor olması da yine meselenin bir başka boyutu. Bu neden önemli onu da söyleyip bitireyim bu bölümü. Bu zaman aşımı tartışması açısından önemli. Değilse adalet duygumuz açısından nasıl bir adalet beklentimiz var meselesi tabii ki tartışmalı. Ama zaman aşımı da bir başka başa bela durum. Eğer siz davayı bu maddeden açarsanız savcı olarak zaman aşımına ilişkin e, süreyi bizim aleyhimize daraltmış oluyorsunuz. on yıl sonra dava açtığınız yetmezmiş gibi. Oysa e, kasıtla bu cinayetin işlendiği ile ilgili bir hukuki tartışma üzerinden açmış olsa, olur, olursa bir dava, zaman aşımı e, süresi uzamış oluyor. Dolayısıyla bu tartışma sadece adalet tartışması, hakkaniyet tartışması değil, aynı zamanda bir davanın daha cezasızlıkla sonuçlanmaması tartışması.
Hı hı. Hı hı. Ee, daha, yani bu tür davalarda hep kentin dışına taşıma eğilimi e, var. Bu dava da Trabzon'da e, görülecek. E, davanın Trabzon'da görünmesini siz nasıl karşılıyorsunuz? Nedeni ne?
Evet, bu da maalesef yine bir e, devlet e, geleneği. Çok eskiden beri, A K P'den de önce bir şeyden söz ediyorum tabii ki. Ama biz tüm bu davalarda, bu kaçırma teşebbüslerinde sadece hani e, sahiplenilmesi, e, işte e, kamuoyuna sahip çıkması açısından değil, aynı zamanda bir cezasızlık sürecinin e, devreye girmesi açısından da kaçırma e, politikasının izlendiğini biliyoruz. Burada da hem işte işaret ettiğim iddianamedeki işte hani görev sanma kabiliğinden e, hazırlanmış kısım, e, hem de bu işte kaçırma ve e, çok uzun zamana yayma süreçleri yine e, bu davanın da cezasızlıkla sonuçlanması e, planlarının yapıldığını, hani kurgunun bu olduğunu, bu, bu yönüyle de çok alışık olduğumuz bir tiyatroyu bize izletmeye çalıştıklarını gösteriyor maalesef. Güvenlik gerekçesi ileri sürüldü. Yine aynı yere atıf yapayım. Hopa davası, Hopa ana davası, işte e, onca kişinin yargılandığı dava Hopa'da e, devam ediyor. iki bin on birin sonunda açıldı. E, iki bin yirmi bir on yıldır orada herhangi bir şey olmadı. Bir güvenlik problemi olmadı. E, yargılanan herkesin sığamayacağı kadar küçük bir duruşma salonunda devam ediyor. E, kaldı ki bizim davamızda bir sanıksızlık sorunu da var. Bu on üç kişi, bir kısmı emekli olmuş, hepsi polis, farklı yerlerde yaşıyorlar. E, talimatla ifade verdiler. Yani e, duruşmada hiç sanık olmayacak çünkü ifadeleri teorik olarak alındı. O yüzden de hani güvenlik gerekçesini ciddiye bile almamak lazım ama
Ee, şimdi davaya çok az bir zaman e, kaldı. Siz e, avukatlar olarak e, bu süreci e, nasıl yürüteceksiniz? E, davaya dair e, bir çağrınız, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
e, şimdi aslında hepimiz biliyoruz ki e, böyle toplumsal olaylarda kaybettiğimiz nice insanlar gibi sadece Metin Lokumcu'yu, Metin Lokumcu'yu tanıyanları, Metin Lokumcu'nun ailesini ilgilendiren bir dava değil. Aslında hepimizi, bu ülkede nefes alamayan, nefes almak isteyen herkesi ilgilendiren bir dava. E, çünkü e, işte herkesin gözü önünde öldürülüp e, sonrasında da sorumluların yargılanmadığı, e, hepimizin adalet duygusunu, vicdan duygusunu sarsan e, nice cinayetten biri. E, bu kez failler açığa çıkacak mı e, konusunda geleceğe ilişkin umut e, duymamız için önemli. E, hem de Metin Lokumcu davasında bir başka yan var. E, kimyasal gaz daha öncesinde de kullanıldı. iki bin yedi bir Mayıs ilk kez e, ölüm haberini okuduğumuz hepimizin zihinlerimizde tazedir. E, iki bin on bir iki bin on üç gezi ve devam ediyor. Çok sayıda e, insan kaybettik e, bu kimyasal gazlarla. Ben biber gazı demeyi tercih etmiyorum. E, sanki daha böyle hafifletiyor gibi geliyor bana bu ağır kimyasal gazlar meselesinde. İşte bu dosyada ilk kez kimyasal gazların ölüme neden olduğu, Metin Lokumcu'nun ölümünün bu kimyasal gazlardan kaynaklandığı bilimsel olarak ispatlandı. Bu davanın bir başka önemli yanı da bu bence. Burada alabileceğimiz yol aslında Gezi'den sonra bir kampanya konusu olan bu gazların toplumsal olaylarda kullanılmasının yasaklanması meselesi açısından da bize yol aldıracak. Bu kadar gelişigüzel, hepimizin hayatlarını hiçe sayan bu gaz kullanımı meselesinin yasaklanması, hadi yasaklanmayı bırakalım ölçülü hale gelmesi e, e, açısından da bu davanın emsal bir e, değeri olacak işin e, içeriği açısından. Ama dediğim gibi emsal olması bir tarafa, aslında hepimizin bu coğrafyada, bu topraklarda yaşarken bu cezasızlığın bittiğini, e, sorumluların hesap verdiğini görmeye ihtiyacı var. Mücadelemiz de bunun için zaten. Çok sayıda baro başkanı katılacağını açıkladı. E, vekiller gelecekler, e, kurum temsilcileri gelecekler. Tabii ki Hopalılar orada olacak. E, çok kalabalık olmasını bekliyoruz. E, avukatlar açısından da Türkiye'nin neredeyse her yerinden avukatlar geliyor. E, o yüzden e, yani hiç pandemi yokmuşçasına örgütlenen bir dava olacak, öyle görünüyor.